Dün bildiğiniz gibi e, Samsun'da e, Atatürk heykeline bir saldırı gerçekleşti. Esas bizim daha e, büyük resme bakınca bunları görüyoruz. Şimdi e, Samsun'a giden herkesin muhakkak e, gidip önünde bir fotoğraf çektirdiği bizim saat kulemiz gibi sembol bir anıttır. E, şöyle Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı anı, daha doğrusu bir milletin kurtuluşunun başladığı noktayı simgeler. Bir milletin kurtuluşu demek içinde bulunduğumuz herkesin kurtuluşu anlamına gelir. Yani bütün nüfusun, hatta hatta o saldıran kişiler bile bugün o sayede hayattadır. Veya ne anlama gelirse bu anlaşılmıştır. Şu anda benim esas eleştirdiğim konu bu. Ee, bir millete yapılan bir hakarettir. Gerekli önlemlerin bu konularla ilgili acilen alınmasını ve buna cesaret eden insanların bir daha yapmaması adına Atatürk'ün bir heykelini yıkmakla Atatürk'ü Türkiye'den sileceğini çalışan insanlara bunun çok yanlış olduğunu söylemek istiyorum. Ki kişi verdiği ifadesi de bugün çıktı, bilmiyorum takip ettiniz mi? Ben Atatürk'ü sevmiyorum. Bu niyetle bir halat aldım arabama ve arabamın arkasına bağlayıp yıkmaya çalıştım gibi bir cümle sarf etmiş. E, tüm meclis üyesi e, grubum adına e, kınıyorum. Türkiye Barolar Birliği'nin de kamu davası açılması yönündeki teklifini e, ben de destekliyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Aynı şekilde söylediklerinizin tamamının altına ben de imza atıyorum. Burada hiç kimse hiç kimseyi sevmek zorunda değil. Hiç kimse e, birini sevmeksi veya sevmemesi için dayatma yapılamaz. Burada toplumun hafızasındaki Atatürk bizim için asıl olan, önemli olan. O tür yani insanların sevgisi veya e, onların o e, duygusunun bizim için hiçbir anlam önemi yok. Bu sevgi, nefret hiçbir şekilde bir anlam önemi yok. Burada toplum Atatürk'ü artık e, kendi yüreğinin içerisine almış. Toplumun her bireyi almış içerisine. Atatürk'ün bu ülkeye, bu ülkede yaşayan bireylere şu an sağlamış olduğu, şu anki bu konforlu yaşamı, bu toprakları, bu toprakların o bağımsızlığını gelip iki tane e, meczubun e, vereceği saçma sapan tepkilerle e, Bir sonuca ulaşmaları mümkün değil. Biz burada Atatürk'ün sevgisini, Atatürk'ün ilke ve devrimlerini yüreğimize kazıdık. Ve bunu hiç kimse de öyle alıp bunu çıkartması mümkün değil. Gördük de zaten Samsun'da gelen tepkileri de hepimiz gördük. Burada ben de bireysel olarak sizin düşüncelerinize katılıyorum. Atatürk'ün biz ee, heykelini yıkabilirsin, kaldırabilirsin ama yani Atatürk'ün sevgisini, Atatürk'ün e, ilke ve devrimlerini e, ne bizim yaşamımızdan ne de kalbimizden kimse çıkaramaz.
Başkan, Sayın Meclis, eee, son olarak söz almak istedim. Neden? Çünkü daha önce biz bunu kadın konusunda da söylemiştik. Bizim bazı değerlerimiz var ki burada tek bir partiye ya da tek bir kişiye ait değil. Dolayısıyla bugün o e, anıta yapılan saldırı aslında Özkan Bey dile getirdi, siz de dile getirdiniz ama biz her zaman grup olarak şunu söyledik. AK Parti grubu olarak bulunduğumuz her platformda biz şiddetin her türlüsüne karşıyız ve değerlerimize yapılan şiddetin her türlüsüne de karşıyız. Bunun içerisinde ne var? Mustafa Kemal Atatürk var. Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşları var. Ve bizim için en önemli şey o dönemde bu milletin taşıdığı milli birlik ve bütünlük ruhu var aslında. O yüzden biz de bu saldırıyı elbette ki kınıyoruz ve asla tasvip edip asla onaylamıyoruz.
Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.